Avukatları Vahit Kaya insanlık dışı bir uygulama diyor cep telefonlarının alınması. İsyan ediyor. Sen bir şey söylüyordun.
Evet, bu avukat beyle ilgili şunu söyleyeceğim. Şimdi diyor ya Avrupa'da böyle bir uygulama yok. Bu insanlık dışı bir uygulamadır. Şimdi birincisi şunu söyleyeceğiz. Bu normal bir soruşturma değil. Avrupa'da da 5 sene içerisinde bu kadar lüks bir yaşantıya geçiş var mı? Yok. Bu kadar sahte faturalar düzenleyebilir misiniz? Yok. Avrupa'da bir sahte fatura düzenlerseniz bakın başınıza neler geliyor. Şimdi avukat beyin orada söylemiş olduğu cep telefonları kısmı polis için çok önemli. Soruşturma için çok önemli. Çünkü biz niye söylüyoruz? Şimdi insanlar sanıyorlar ki farz edelim bir delilleri kararttılar. Yani özellikle kara para kısmı ile ilgili bir delil kararttı. Bunu Dilan Polat kendisi mi karartacak? Bunu mecazi anlamda söylüyoruz. Şu an tabii ki böyle bir şey söz konusu değil.
Tabii.
Şimdi bunu kim yapacaktır? Sen yanında çalışanları talimat verirsin. İşte WhatsApp üzerinden, oradaki mesajlaşmalar üzerinden.
Belirli kod adları oluyor.
Aynen öyle. Oradan bir mesaj verirsin. Onlar da o sana gelen mesaja göre de işte şimdi tamamladık, şunu yaptık, bunu yaptık diye sana bilgiler verir. O yüzden de çalışanların cep telefonu çok önemli. Çalışanların cep telefonu el konulmasının nedeni de polis o telefonların hepsini bugün itibariyle siber suçlara gönderdi. Siber suçlar eğer ki o telefondaki materyalleri silmiş olsalar bile hepsini buluyorlar.
Buluyorlar.
O yazışmaları yani daha doğrusu şöyle söyleyeyim, o telefon ilk açıldığı andan itibaren, yani satın alınıp da açıldığı andan itibaren ne işlemler yapıldıysa cep telefonundan hepsi ortaya çıkartıyorlar.
Yani kartı kırıp atsa da, telefon numarasını değiştirse de hiçbir şey ifade etmiyor.
Kartla alakası yok. Hiç önemli değil.
Telefonu yok etse de.
Hayır, telefonu yok ederse olmaz. Şu telefonun polisin elinde olması gerekiyor. Polis bu telefonu çalışanların hepsinin için söylüyorum.
Yok etmez mi telefonu? Telefonu yok eder.
O
Ne
Şimdi ben de
yüzden
olacak?
şeyi soracaktım. Allah korusun cep telefonuna el konuluyor.
çalışanların telefonu önemli.
Ama el konulacağını bilme tehlikeme karşı bir aydan beri siliyorum, kırıyorum, atıyorum bir şey.
Biliyorsun. Gider değiştirirsin.
Gene de mi yakalanıyorum?
Şimdi şöyle, WhatsApp'ına ulaşırsa
Değiştirirsen yakalanmıyor musun?
Ha.
yok. WhatsApp şimdi çok böyle ayrıntıya gireceğiz, teknik ayrıntıya gireceğiz de WhatsApp'ı kullandığında zaten polis hangi numaradan WhatsApp'ı kullanıyorsa WhatsApp'ın bilgisel olarak erişimi poliste var.
Hadi gir.
Yani WhatsApp'la da hani görüşmelerinde onun şifreleri vardır. Hani polisin geri dönüp onları çıkartabilmesi için
Şüpheli durumda çözecek.
Tabii. Ha, şimdi oldu.
şüpheli durumda mahkeme yazısı olduğunda mahkeme yazısına kaynaklanarak WhatsApp yazışmalarının hepsini geri getirebiliyorlar.
Ha, çok önemli bir ayrıntı bu da.
Evet.
Biraz evvel dedin ki süreç şöyle işliyor. MASAK, iş yeri baskını, bundan sonra?
Şimdi ikinci soruşturmanın ayağı iş yeri baskınıydı. Şimdi bu materyaller alındıktan sonra da şimdi yine daha önceki yayınlarda bir yere söylemiştik. Şimdi polis Bu belgelerden yola çıkarak zaten elinde MASAK'ın gönderdiği raporlar vardı. Vergi dairesiyle birlikte yapılan şu an bir çalışma var. Oradan hazırlanan suç unsurlarına dair bir takım sorular var. Şimdi polis geniş kapsamlı bir sorular listesi hazırlıyor. Yani bu soruşturmaya dair kendi iddianamesini hazırlayacak ki fezlekesini, bu fezlekeyi daha sonrasında yargılama esnasında mahkemeye gönderecek. Şimdi onu hazırlama aşamasında geldiler. Yani burada artık biz birkaç gün sonra ya da bir hafta sonra neyi göreceğiz? İşte en önemli kısım o. Soruşturmanın üçüncü ayağını oluşturacak kısım da odur. Bu üçüncü ayağı da tamamlandıktan sonra bu soruşturma bitmiş olacaktır. O da Dilan Polat ve Engin Polat dahil bunlarla birlikte ki kişilerin emniyette, savcılıkta işlemleri, yani gözaltına alındığını biz göreceğiz.
Peki evdeler mi şu anda? Bu konuda bir bilgin var mı?
Şöyle çok ayrıntı vermeyeyim. Evde değiller ama Türkiye'deler.
Ha.
Bir kaçma söz konusu değil.
Ama İstanbul'dalar.
Türkiye'deler.
Ha, İstanbul
İstanbul'da değiller.
Ha, şehir
dışında. Peki
Değiştirse önemli değil o.
değiştirdiler o zaman.
şöyle olabilir mi? Geçen geldiğinde bunun üstüne değindin. Gözaltı sürecinde söyleyecekleri çok önemli.
Tabii ki.
Dolayısıyla hayati olarak korunuyorlar.
Tabii ki yani şu an şunu söyleyebiliriz. Birincisi hala diyoruz ya işte bu operasyon niçin bu kadar sekteye uğradı? Şu an için devletin bir zararı söz konusu mu? Bir maddi zarar var. MASAK raporuna göre 637 milyon liralık bir zarardan bahsediliyor.
Evet, var.
İşte diyoruz hep buna çıkacak. Peki devlet şu ana kadar hani zararda mı derken şu anlamda söyleyeceğim. Zararını ne yaptı? Devlet şu an zaten zararını bir garanti altına aldı.
Evet.
Nasıl garanti altına aldı? O da mal varlıklarını el koyarak. Şu an o kadar yüksek bir mal varlığı var ki. Yani ben bir tek bunlar için değil, 9 sayfalık bir mal varlığından bahsediyorum.
Ne kadar?
Bir tek bunların değil, bu soruşturma kapsamında.
Anladım. 13 kişinin.
Evet ve şu anlamda da baktığımız zaman da 17 kişinin, şu anlamda da baktığımızda da yaklaşık bir 700 milyon liranın üzerinde. Yani belki de bu rakam hala daha çalışmalar devam ediyor. Çünkü bazı arsalar falan da var yani. Bu işlemler daha devam ettiği için belki de 1 milyar TL'ye kadar yaklaşacak. Yani zaten devletin burada görünen mağduriyeti 637 milyon lira görünen bir maliyet. Şimdi polisin ya da yargının sadece şu derdi değil. Ya ben sadece şunları bir yakalayayım da işte benim mağduriyetimi giderim. Şu an bu değil. Yani polisin de şu an savcılığın da bütün soruşturması Buzlu Dağı'nın görünen yüzü bu. Yani bu yapıyı biz Dilan ve Engin Polat'ı buzdağının sadece görünen yüzü olarak görüyor. Önemli olan bu soruşturmada biraz ağır gittiği görünse de bu soruşturmada işte materyallerle birlikte ve sonrası üçüncü aşamada da bunların vereceği ifadelerle birlikte önemli olan bu yapının altına girebilmek.
Derinlerde ne var?
Yani şu an tek dert bu.
Evet.
Ya bu yapının altına girmek.
Emrullah peki?
Çünkü diyoruz ya iki yasa dışı bahis şirketi söz konusu. Bunlarla irtibatlı olduğu iddia edilen. Şimdi önemli olan o yapıyı çökertebilmek.
Bu yapı
Yoksa bu yapı kolay.
evet, bu yapının altına girerken de söyleyecekleri her söz altın değerinde olduğu için onların da can güvenliğinin korunması gerekiyor. Bu sebeple her zamanki adreslerinde değiller.
Kesinlikle.
Türkiye'deler ama.
Türkiye'deler.
Evet, korunuyorlar yani.
İstanbul'da değiller, Türkiye'deler. Peki bir de 500 milyon lira kaçırdılar iddiası var.
Evet.
Ya 500 milyon lira, 500 milyon lira evet yani mallarına tedbir konulmadan önce 500 milyon liralık bir hesap hareketleri söz konusu.
Şu süreçte mallarına tedbir konulmadan hemen önce.
Hani bu rakamı çıkartabilirler mi? Çıkartmak çok kolaydır. Yurt dışına da çıkartabilirsiniz. Hani bunu zaten herkes bildiği için söylüyorum. Yani çok basit. 5 milyon yani 500 milyon lira dediğiniz para yaklaşık bir 16-17 milyon dolara tekabül eden bir paradan bahsediyoruz yani.
Avukatları diyor ki çok zor bunu diyor çıkarmak diyor. Banka hareketi olur mu, yakalanırlar, çok saçma diyor.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Zaten minareyi çalan kılıfını hazırlar. Bir şey yapacaksanız banka üzerinden yapmazsınız. Çok basit. Ben bir gazeteciyim. Ben böyle bir şey yapacak olsam hani yöntemini o zaman avukat bey ben söyleyeyim yani bilmiyorsa. Buradan kapalı çarşıya gidersiniz. Dubai'de zaten şirketleri var. Kapalı çarşıdaki bir Dubai'de iş yapan birine dersiniz ki ben size 5 milyon dolar vereyim. Siz %10 komisyonunu kesin. Benim Dubai'deki bankama işte 4.900 yatırır mısınız? 4 milyon 900 bin lira yatırır mısınız dersiniz ve o da yatırır yani. Bu kadar basit.
Evet.
Sen burada parayı nakit verdikten sonra oradaki adam size zaten orada şirketler olduğu için orada zaten paraları var. Bu işler böyle dönüyor zaten.
Polat çifti evlerinde değil, İstanbul'da değiller ama Türkiye'deler, yurt dışına da kaçmadılar. Epeydir de bir sessizliğe büründüler ama paylaşım yapmaya da devam ediyorlar.
Yurt dışına da kaçamazlar.
Dilan Polat'tan, daha doğrusu Engin Polat'tan bir paylaşım geldi sosyal medya hesabından. Aslında konuşma yoktu ama alt metninde çok şey vardı. Şöyle ki yaşananları, olup bitenleri böyle izliyoruz. Bir de altına sus emojisi koymuşlar. Susarak izliyoruz diyorlar. İzleyelim, getirelim ekrana.